Bu kız da diğer milyonlarca Afrikalı çocuk gibi ölebilirdi. Ama kader ona bir şans verdi. 17 yıl önce bu Etiyopyalı bebek Hollywood süperstarı Angelina Jolie tarafından evlat edinildi. Böylece Zara Afrika'daki bir yetimhaneden Kaliforniya'daki lüks bir malikaneye geldi. Ancak o zamandan beri her şeyin mükemmel olduğunu düşünmeyin. Hayatında ne gibi sınavlar oldu? Şimdilerde ne durumda? Öğrenmek için izlemeye devam edin. Devam etmeden önce kanalımıza abone olduğunuzdan ve bildirimler için zil simgesine bastığınızdan emin olun. Hadi başlayalım. Etiyopya, dünyanın en fakir ülkelerinden biridir. Bugün ülkede 4 milyondan fazla yetim var. Birçoğu sokakta yaşıyor ve uygun gıda, su ve eğitime erişimleri yok. Bundan 17 yıl önce terk edilen bu çocuklar arasında 6 aylık kız çocuğu Zara da vardı. Bir yetimhanede yaşıyordu ve açlıktan bir deri bir kemik kalmıştı. Eğer kimse ona yardım etmezse büyük olasılıkla ölecekti. Hayatta kalırsa da zor bir hayat onu bekliyordu. En iyi ihtimalle şeker kamışı toplamak zorunda kalacaktı. Sonrasında bir olay hayatını tamamen değiştirdi. Hollywood yıldızı Angelina Jolie 2005 yılında bu bebeği evlat edinmeye karar verdi. O sırada aktris Brad Pitt'le çıkıyordu ve henüz biyolojik çocukları yoktu. Ancak aktrisin aslen Kamboçyalı olan 3 yaşında Maddox adında evlatlık bir oğlu vardı. Aktris aktif olarak hayırsever misyonlarda yer aldı ve çocuklara yardım etmek için dünyanın fakir ülkelerine seyahat etti. 6 aylık bu kız çocuğunu görünce ondan hemen etkilendi. Herkes kızın yetim olduğunu düşünüyordu. Annesinin doğumdan birkaç gün sonra öldüğü bildirildi. Bazı kaynaklara göre kadın kanamadan, bazılarına göre ise AIDS'ten öldü. Kızın babası bilinmiyordu. Zara'nın sadece güneşin kavurduğu Abasa kasabasında 3 kızıyla birlikte yaşayan Almaz Bölfe adında bir büyük annesi vardı. Aile tüm hayatını telefonu ve elektriği olmayan tek odalı eski bir barakada geçiriyordu. Sızdıran çatı, dökülen duvarlar ve yemek pişirmek için evin önünde bir ocaktan başka bir şeyleri yoktu. Büyük anne Zara'ya 4 aylık olana kadar baktı ama sonra ayda sadece 9 doları olduğu için onu besleyemediğini fark etti. Kızı bir yetimhaneye verdi. Böylece en azından beslenecekti. Büyük anne kızın bir Hollywood oyuncusu tarafından evlat edinileceğini öğrendiğinde çok sevindi ve çocuğu geri almaya çalışmadı. 45 yaşındaki kadının okuma yazması yoktu ve tek isteği bir gün torunun refah içinde bir fotoğrafını görmekti. Tek isteğim bir gün Bayan Angelina'nın bana torunumun bir resmini göndermesi. Böylece tıpkı kızımınkilere benzeyen iri kahverengi gözlerini yeniden göreceğim dedi. Afrika ülkelerinde insanların sırf bakamadıkları için kendi çocuklarını başkalarına vermek zorunda kalmaları ne korkunç. Hayat çok acımasız ama bu küçük kız şanslıydı.
Eğer kendi evinde kalsaydı büyük olasılıkla okuma yazmayı bile öğrenemeyecekti. Bir kulübede yaşayacak, günde 1 dolara çalışacaktı. Neyse ki bir baht dönüşü yaşadı. Evlat edinme işleminin hemen ardından Angelina Jolie, Brad Pitt ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ne döndü. Zara o zamandan beri gerçek bir lüks içinde yaşıyor ancak hayattaki gerçek mutluluğu paradan değil, ailesinden geliyor. Kızın yeni ebeveynleri olmuştu. Brad Pitt onun resmi babası oldu ve Jolie Pitt çiftinin ikisinin de soyadlarını aldı. Yeni annesi ve babası onu çok seviyordu ama hayatı dışarıdan göründüğü kadar mükemmel değildi. İlk günlerden itibaren basının ilgisi üzerindeydi. Paparaziler her yerde Jolie'yi evlatlık kızıyla görüntülemek için bekliyordu. En kötüsü de muhabirlerin ailenin kızı Etiyopya'ya geri götürmeye çalıştığına dair bir hikaye uydurmasıydı. Kızın yoksulluğundan faydalanıp herkesi acımasızca manipüle ettiler. Kısa süre sonra muhabirler Zara'nın ailesinin hayatıyla ilgili bir gerçeği ortaya çıkardı. Biyolojik annesinin hayatta olduğu ortaya çıktı. Mentwebe, David gazetecilere verdiği bir röportajda kendi isteği dışında hamile kaldığını söyledi. Bir gün bir adam ona saldırmış ve ona karşı koyamamıştı. Çocuğunun babasının kim olduğunu bile bilmiyordu. Ama bu konular Afrika'da tabu olduğu için her şeyi gizli tutmaya karar verdi. Başına böyle bir şey gelen bir kadın rezil olarak kabul ediliyordu. Herkes onu suçlayacak, kimse suçluyu cezalandırmayacaktı. Mentwebe aile evinde bir kız çocuğu doğurmuş ve daha sonra onu besleyemediğini fark ederek büyük annesine vermişti. Bebeğimin Angelina Jolie tarafından evlat edinilmesine hiçbir zaman itiraz etmedim. Kızımın dünyaca ünlü bir hanımefendi tarafından evlat edinildiği için çok şanslı bir insan olduğunu düşünüyorum. Her ikisine de hak ettikleri tüm başarıları diliyorum dedi 2007 yılında. Zara geniş ve mutlu bir ailede büyüdü. Kısa süre sonra Jolie bir çocuk daha evlat edindi ve 3 biyolojik çocuk doğurdu. Zara'nın 5 kardeşi var. 2017 yılında Zara 12 yaşındayken biyolojik annesi tekrar ortaya çıktı ve çocuğunu görmesine izin verilmesini istedi. Daily Mail Online'a lütfen kızımla konuşmama izin verin dedi. Ancak bildiğimiz kadarıyla Zara biyolojik annesiyle iletişim kurmuyor. Çünkü gerçek anne doğuran değil, büyüten kişidir. Bununla birlikte Etiyopya'yı birkaç kez ziyaret etti. Zara 2019 yılında özel bir ziyarette Etiyopya'nın ilk kadın cumhurbaşkanı ile bir araya geldi. Ülkenin kültürü ve tarihi üzerine konuştular. Jolie, evlat edinilen çocukların köklerini bilmeleri gerektiğini düşünse de Zara'nın biyolojik annesini görmesine izin vermedi. Çünkü bunun onun için kötü olacağını düşünüyordu. Zara bugün 17 yaşında ve aktristin tüm çocukları arasında en dikkat çekici olanı. Kız hiçbir zaman skandalların merkezinde yer almadı. Belki de ailedeki en sakin kişi sayılır. Bu yüzden annesi onunla gurur duyabilir. Zara kendi mücevher koleksiyonunu yarattı. Kung Fu Panda 3 filminde Meng Meng'i seslendirdi ve ayrıca annesine sosyal hizmetlere katıldı. Şu anda Atlanta'daki prestijli Spelman College'de eğitim görüyor. Jolie onun için çok mutlu. Etiyopyalı kızımdan çok şey öğrendim. O benim ailemin bir parçası ama aynı zamanda da olağanüstü bir Afrikalı ve ülkesiyle, kıtasıyla olan bağı çok güçlü dedi.
Elbette bazı insanlar Jolie'yi yetim olmayan ama aslında aileden alınmış bir kızı evlat edindiği için eleştirmeye devam ediyor. Ama bu Afrikalı kızın hayatının nasıl inanılmaz bir değişime uğradığına bakın. Sizce Zara biyolojik annesiyle iletişim kurmalı mı, kurmamalı mı? Evlat edinme denilince Hollywood'da akla ilk gelen isim Angelina Jolie ve Brad Pitt. Zaten onların bir adı da Gökkuşağı ailesi. Henüz Pitt ile birlikte olmadan önce Kamboçyalı Maddox'ı evlat edindi Jolie. Pitt ile birlikteliğinin ilk yıllarında da önce Etiyopyalı Zara'yı ve ardından Vietnamlı Fox Tien'i, çiftin Shiloh, Knox Leon ve Vienne Marcheline adlı 3 de biyolojik çocuğu vardı. Angelina Jolie 2002 yılında bir yetimhanede Maddox'ı görür görmez onun gülüşünden, zekasından ve sevimliliğinden etkilenip evlat edinmek istedi. Sarat Mon'un anlattığına göre Maddox, Angelina Jolie'yi ilk gördüğünde ona bakarak gülmeye başladı. Bu da Jolie'nin kalbinin minik çocuğa ısınmasını sağladı. Maddox'un içini ısıtan gülümsemesi nedeniyle yetimhanedeki çok sayıda çocuk arasından onu seçmeye karar verdi. Sandra Bullock. Kazandığı Oscar ödülünün keyfini çıkaramadan eşinin kendisini aldattığını öğrenip boşanma davası açan Sandra Bullock teselliyi evlat edindiği minik bebekte buldu. Bullock ve Louise artık iyice birbirlerine alıştılar. Zor günler geçiren Bullock, oğlu sayesinde yeniden gülmeye başladı. Zaman içinde oğlu büyüdü. Pek çok şeye sahip olan bu çocuk milyonlarca çocuğun istediği bir hayatı yaşıyor. Madonna. Yasal sürecin zorluklarına göğüs geren Madonna'nın Mercy adında bir evlatlık kızı var. Minik oğlunun adı ise David Benda ve öz kızı Lourdes. Madonna öz kızı ile evlatlık çocuklarını birbirlerinden hiç ayırmıyor. Madonna evlat edindiği David Benda'nın Benfica altyapısında oynaması için Portekiz'de 22,5 milyon euroya ev satın aldı. Madonna'nın oğlu David Benda, Portekiz'in köklü kulübü Benfica'nın altyapısında futbol oynamaya başladı. Antrenörleri ve takım arkadaşları tarafından çok hızlı olduğu söylenen Benda'nın geleceğin yıldızı olduğu iddia ediliyor.